Muaz bin Cebel Hazretleri 2. Bölüm Eshab-ı kiramın büyüklerinden, helal ve haram ilmini en iyi bilenlerden. Adı, Muaz bin Cebel bin Amr bin Evs bin Abit bin Adi bin Kâb el-Ensâri'dir. Künyesi Ebu Abdullah'tır. Miladi 605 senesinde Medine'de doğdu. Hicretin 18 miladi 640 yılında Kudüs ile Remle arasındaki Amvas köyünde vefat etti. Kabri bugün Ürdün'dedir. Eshab-ı Kiram'dan Enes bin Malik Hazretleri diyor ki: Kur'an-ı Kerim'i şu dört kimse toplamıştır. Ubey bin Ka'b, Muaz bin Cebel, Zeyd bin Sabit ve Ebu Zeyd Hazretleri. Bunların dördü de Ensar'dandır. Hazreti Ömer'e radıyallahu anh bize kimi halife bırakıyorsun denildiğinde buyurdu ki şayet Muaz bin Cebel sağ olsaydı onu halife bırakırdım ve Rabbime kavuştuğumda Rabbim bana Muhammed aleyhisselamın sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine kimi halife bıraktın deyince senin kulun ve rasulün olan Muhammed aleyhisselamın sallallahu aleyhi ve sellem muaz kıyamet günü alimlerin önünde tek başına bir cemaattir buyurduğu kimseyi bıraktım derdim. Abdullah bin Mesud hazretleri buyurdu ki Muaz bin Cebel hazretleri Allahü Teala'ya ve Resulüne sallallahu aleyhi ve sellem itaat eden doğru yolda bulunan bir cemaat gibiydi. Biz onu İbrahim aleyhisselama benzetirdik. Çünkü o, insanlara hayrı, iyiliği öğretir. Allah'a ve Resulüne de sallallahu aleyhi ve sellem itaat ederdi. Muaz bin Cebel hazretleri çeşitli sohbetlerinde buyurdular ki, alimlere cennette de ihtiyaç vardır. Çünkü cennet ehline, ne isterseniz isteyin denildiğinde onlar ne isteyeceklerini ve nasıl isteyeceklerini bilemeyecekleri için alimlere soracaklar. Bir gün birisi Hazreti Muaz bin Cebel Hazretlerinin huzuruna gelip selam vermişti. Biraz sonra vedalaşıp ayrılacağı sırada ona buyurdu ki: Ey falan, dünyadaki nasibin neyse ve nerede olursa olsun gelip seni bulacaktır. Sen ise dünyadaki nasibinden daha çok ahiret nasibine muhtaçsın. Ahiret nasibini dünya nasibine tercih et. Hatta öyle olmalısın ki çok ihtişamlı bir ahiret servetine sahip olasın. Dünya nimetleri geçicidir. Ahiret için elde ettiklerin ise nerede olursa olsun seninledir.'' Yine buyurdu ki, iyi bir Müslüman olarak ölüme hazır ol. Mazlumların bedduasından çok sakın ve hiç kimseye zulmetme. Cennet ehlinin tek bir hasreti, pişmanlığı vardır. O da Allahü Teala'yı zikretmek sizin geçirdikleri vakitlerdir. Yezid bin Kutayb şöyle anlatıyor. Bir gün Humus şehrinde camiye gitmiştim. Muaz bin Cebel Hazretleri de orada bulunuyordu. Yanında bir grup kimseler vardı. Onlara buyurdu ki: Bir kimse Allahü Teala'nın huzuruna kamil, olgun bir imanla gitmek istiyorsa Beş vakit namaz için çağrılan yere gelip namazını kılsın. Çünkü beş vakit namazı camide, cemaatle kılmak, hidayet yollarından olup hem de peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem mühim sünnetidir. Hiç kimse benim evimde namaz yerim vardır ve ben evimde namazımı kılıyorum demesin. Böyle yaparsanız Resulullah Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem sünnetini terk etmiş olursunuz. Bu da dalalettir. Muaz bin Cebel Hazretlerine Hangi dua makbuldur ve ne zaman kabul olunur diye sorulunca buyurdu ki insanlar gaflette oldukları zaman sen Allahü Teala'ya dön ve ondan ne dilersen o zaman iste. İşte o zaman dualar makbuldürler. Amr bin Meymuni evdi anlatıyor. Muaz bin Cebel Hazretleri bir gün ayağa kalktı ve buyurdu ki Ey Evd kabilesi! Ben Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem elçisiyim. Sizlere bir şeyler öğretmek istiyorum. Hepiniz biliniz ki dönüşünüz Allahü Teala'yadır. Dönüşten sonra da ya cennet veya cehennem vardır. Cennet ve cehennemin ikisi de ebedidirler. İkisinde de ölüm ve yok olmak yoktur.'' Yezid bin Cabir Hazretleri diyor ki, Ben Muaz bin Cebel Hazretlerinden şöyle işittim. Buyurdu ki, Ne kadar çok ilim öğrenirseniz öğrenin, bunlarla amel etmedikçe, öğrendiğiniz ilimden sevap alamazsınız. Üç şey, allah Teala'nın gazabına sebep olur. Bunlar, hikmetsiz gülmek, uykusu gelmediği halde sabaha kadar, ibadetsiz vakit geçirmek ve karnı acıkmadığı halde fazla yemek yemek. Reca bin Hayve Hazretleri şöyle bildiriyor. Bir zamanlar Muaz bin Cebel Hazretlerinin bir sohbetinde bulunmuştum. İlim hakkında şöyle buyurdu. Size benim vasiyetim olsun. İlmi ancak Allah rızası için öğrenin. Zira Allah rızası için öğrenilen ilim takvayı, Allahü Teala'dan korkmayı hasıl eder. Bu niyetle ilim aramak ibadettir. Bu ilmi müzakere etmek tesbihtir. İlimden konuşmak Allahü Teala yolunda cihattır. Bilmeyene ilim öğretmek sadakadır. Ehil olanlara öğretmek Allahü Teala'ya yakınlıktır. Zira ilim helal ile haramın terazisi Cennet ehlinin ışığı gurbette insanın arkadaşıdır. Bir insan bir yerde yalnız kaldığı zaman ilim ona sıkıntıyı gideren bir arkadaş olur. Sıkıntı ve genişlik zamanlarında ilim sahibine delildir. İlim düşmanlara karşı çok iyi bir silahtır. İlim dostlarının yanında insanın süsüdür. Cenab-ı Hak bir kavmi ilim ile yükseltir. İnsanı ilimle başkalarına rehber, öncü yapar ve ona itaat ederler. Melekler dahi, ilim sahiplerinin dostluklarına arzular ve kanatlarını onların üzerine gererler. Canlı ve cansız her ne varsa, hatta denizlerdeki balıklar ve diğer hayvanlar, havada uçan kuşlar, karadaki bütün hayvanlar, alimlere istiğfar ederler. Çünkü ilim insanın kalp gözünü açar. Gözleri karanlıktan aydınlığa kavuşturan bir nurdur. İlim ile amel eden insan seçilmiş kimselerin makamlarına yükselir. İlim sahipleri dünya ve ahirette yüksek derecelere erişir. İlimde tefekkür, nafile oruç tutmak gibidir. İlmin öğretilmesi, nafile namaz kılmaktan sevaptır. İlim ile helal ve haram olan şeyler ayırt edilebilir. İlim, amellerin imamıdır. Amel, ilme tabidir. İlimsiz amel olmaz. İlim, cennet yoluna ışıktır. Cehennemlik olanlar, ilimden mahrum kalanlardır. Dünya ve ahiret saadetinin kaynağı ve bütün ibadetlerin eftali en üstünü ilimdir. Muaz bin Cebel Hazretleri oğluna şöyle vasiyet etmişti. Ey oğlum! Bir namazını kıldığın vakit, o namazın senin kıldığın son namazın olacağını düşün. Bir daha böyle bir namaz vaktine yetişeceğini ümid etme. Ey oğlum! Mü'min olan bir kimsenin iki hayırlı iş arasında ölmesi lazımdır. Yani bir hayırlı işi yaptığı zaman ikinci hayırlı işi yapmak niyetinde ve kararında olmalıdır. Şeytan pazarda yalan, hile, hıyanet ve yemin ettirerek Müslümanları günaha sokmaya çalışır. Önce gidip geç çıkanlara daha çok asılır. Hazreti Muaz bin Cebel'e falanca Kur'an-ı Kerim yazıp satıyor dediklerinde bu Kur'an-ı Kerim'i satmak değildir. Kağıt ve işçilik ücreti istemektir. Kur'an-ı Kerim'i satmak demek, onu para ile, ücret ile öğretmektir, buyurdu. Allahü Teala'nın bu ettiği kimseler, mescitlerde dilenenlerdir. Yani onlar, Allah'ın evlerinde, yüce ve münezzeh olan Allah'tan değil de, başkalarından isterler. Bir de istediklerini vermeyenlerin günahlarına girmiş olurlar. Bir din kardeşini sevdiğin zaman onunla münakaşa etme. Ona fena harekette bulunma ve onun hakkında başkasına bu nasıl adamdır diye sorma. Olur ki onun bir düşmanıyla karşılaşırsın da onda olmayan bir şeyi sana bildirir. Böylece seninle onun arasını açmış olur. Birisi Muaz bin Cebel hazretlerine, bana öğüt ver deyince, merhametli ol ki, ben de senin cennete girmene kefil olayım buyurdu. Muaz bin Cebel hazretleri hakkında şöyle nakledilir. Eyzullah bin Abdullah şöyle anlatıyor. Bir gün Humus'ta mescide girmiştim. Baktım ki orada Resulullah Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem 30 kadar sahabiyesi vardı. Hadis-i şerifleri mütalaa ediyorlardı. Aralarında genç ve yakışıklı olan birisi vardı ve çok az konuşuyordu. Fakat diğerlerinin bir hadis-i şerif üzerinde şüphe ve tereddütleri olduğu zaman hemen ona sorarlardı. O da bunlara cevap verirdi. Onun cevabı üzerinde hepsi kanaat getirir ve onda ittifak ederlerdi. Hiçbirisi ona itirazda bulunmazdı. Ben de çok merak ettim ve sen kimsin ey Allah'ın kulu diye sual ettim. Bana buyurdu ki ben Muaz bin Cebel'im. Muhammed bin Kâb'da ben Muaz bin Cebel hazretlerini gördüm. Genç ve etine dolgun yakışıklı bir kimseydi. Kerem sahibi olup çok cömertti. Bir kimse ondan bir şey isteyip de yok dediği olmazdı. Elinden geldiği kadar temin edip ona verirdi, dedi. O malının tamamını fakirlere sadaka olarak dağıtır, kendisi borçlu olarak yaşardı. Hatta bir keresinde böyle yaptığını Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem haber almıştı. Muaz bin Cebel Hazretlerinin alacaklılarını çağırıp ona kolaylık göstermelerini ve borçlarının bir kısmını kendisine hediye etmelerini söyledi. Hemen hepsi Yahudi olan alacaklıları bu müsamahayı göstermediler. Sonra Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muaz bin Cebel Hazretlerini huzuruna çağırıp durumu ona bildirdi. Bunun üzerine Muaz bin Cebel Hazretleri gidip elindeki bütün gayrimenkullerini sattı paralarını alıp Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna geldi. Alacaklılar da oradaydı. Borçlarının hepsini ödedi. Ondan sonra elinde hiçbir malı ve mülkü kalmadı. Muaz bin Cebel Hazretleri dostlarına yaptıkları sohbetlerde buyurdular ki, İhlas yedi şeyle olur. Birincisi, Allahü Teala'ya tevekkül etmek, güvenmek. İkincisi işlerini Allahü Teala'ya havale etmek. Üçüncüsü mahluktan bir şey beklememek. Ne isterse Allahü Teala'dan istemek. Dördüncüsü mahlukların zayıflığını düşünmek. Beşincisi aziz kılan ve yükseltenin zelil kılan ve alçaltanın kul değil Allahü Teala olduğunu bilmek. Çünkü Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de mealen Resulüm şöyle de Ey mülkün sahibi Allah'ım sen dilediğine mülkü verirsin dilediğinden de mülkü çeker alırsın dilediğini aziz edersin dilediğini de zelil edersin hayır yalnız senin elindedir muhakkak ki sen her şeye kadirsin Altıncısı, öldükten sonra amellerinin tartılacağını ve bunların karşılığını göreceğini, sevap tarafı ağır gelirse cennete gideceğini, günahları çok olursa cehenneme gideceğini hatırlamak. Yedincisi, şeytanın işlerinde kendisine riya verdiğini hatırlamak. İhlas, amelde doğru olmak ve yaptığını sırf Allahü Teala'nın rızası için yapmakla hasıl olur. İhlasın zıddı riyadır. İhlasın üç alameti vardır. Birincisi övülmekten korkmak. Çünkü övülmek kişinin amelini bozar. İhlaslı olan kişi yaptıklarının karşılığını sadece Allahü Teala'dan bekler. İkincisi ihlaslı kimse Allahü Teala'nın rızasına uygun olarak yaptığı işlerde kınayanın kınamasından endişe etmez. Çünkü insanların ayıplamasından korkan kimse Allahü Teala'nın rızası bulunan birçok şeyi terk eder. Bunun içindir ki ihlaslı kimse sadece Allahü Teala'nın kınamasından korkar. Üçüncüsü Allahü Teala'nın rızasına uygun işler de o işi yapmama hususunda mazeret beyan eden kimse ihlas sahibi olamaz. Üç şey vardır ki onları ihlas sahibi kimseler yapar. Birincisi acı da olsa hakkı ve doğruyu konuşur. İkincisi hak ile amel eder. Onu insanların kendisine yardımı kesmeleri korkusundan dolayı terk etmez. Çünkü Allahü Teala ona rızasına uygun olarak yaptığı işlerinde yardımına ihsan etmektedir. Üçüncüsü Allahü Teala'nın korkusundan yapmak istediği şeyi insanların korkusundan dolayı bırakmaz. Çünkü Allahü Teala'nın korkusu kalbindeki insan korkusuna mani olur. İhlas ne güzeldir. Ne mutlu Allahü Teala'nın kendisine ihlas lütfedip ihlasa muvaffak kıldığı kimseye. Ebu İdris Havlani Hazretleri Muaz bin Cebel Hazretlerine "Seni Allah için seviyorum." dediğinde Muaz bin Cebel Hazretleri "Sana müjdeler olsun. Ben Resul-i Ekrem'in sallallahu aleyhi ve sellem" şöyle buyurduğunu işittim. Kıyamet günü arşın etrafında bir takım insanlar için kürsüler kurulacaktır. Bunların yüzleri ayın on dördü gibi parlayacaktır. İnsanlar feryat ederken onlar korkmazlar. Korku ve kederleri olmayan kimseler Allah'ın gerçek dostlarıdır. Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem Bunların kim olduğu sorulunca, onlar Allah için sevişen kimselerdir buyurdu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Muaz'a, Ya Muaz, ben seni severim. Bunun için her namazdan sonra şu duayı terk etme buyurdu. Ve duayı okudu. Allahümme e'inni ala zikrike ve şükrike, ve hüsn-i ibadet ike. Yani Allah'ım ancak seni anmak, sana şükretmek ve güzelce ibadet etmek için bana yardım et. Ey Allah'ım seni sevmeyi ve seni seveni sevmeyi ve senin sevgine beni yaklaştıracak şeyi sevmeyi bana nasip et ve senin sevgini sıcak ve hararetli günde soğuk suyu sevmekten bana daha sevimli kıl. Allahü Teala kıyamet günü müminlere bana kavuşmayı sever miydiniz diye sorar. Onlar da severiz yaran bi derler. Allahü Teala niçin seversiniz diye sorar. Onlar da af ve manfiretini ummak için derler. Cenab-ı Hak da ben de size af ve mağfireti kendime borç edindim buyurur. Her insanın dört gözü vardır. Bunların ikisi başındadır. Bunlarla dünya işlerini görür. Diğer ikisi de kalbindedir. Bunlarla da ahiret işlerini görür. Bir kimse içinden doğru olarak şehit olmayı ister, sonra ölürse veya öldürülürse, onun için şehit sevabı vardır. Bir kimse Allah yolunda yaralanırsa veya bir zahmet görürse, kıyamet günü zafir, zaferan, renkli ve misk kokulu olarak gelir. Muaz bin Cebel Hazretleri şöyle anlatıyor. Bir gün Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem, huzurunda bir adamın çok aciz bir kimse olduğunu söylediler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ''Kardeşinizi gıybet etmeyiniz.'' buyurdu. Onlar, ''O dediğimiz gibidir.'' dediler. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ''Öyle olmasa o zaman iftira etmiş olursunuz.'' buyurdular. Üç şey var ki, onlar dünyada bir yabancı gibidir. Zalimin elinde Kur'anı ı Kerim. Kötü insanların arasında iyi bir kimse. Bir evde durup okunmayan mushaf. İnsan kıyamet günü şu dört şeyden sorulmadıkça hiçbir yere adım atamaz. 1- Ömrünü nerede tükettiği? 2- gençliğini nerede harcadığı. 3. İlmi ne gibi amel işlediği. 4. Malını nereden kazanıp nereye harcadığı. Muhtekir, kara borsacılık yapan ne fena bir kuldur. Allahü Teala fiyatları ucuzlatırsa onun keyfi kaçar. Yükseltirse o zaman ferahlar. Her kim 40 gün ümmetimin nafakası üzerinde kara borsacılık eder de, sonra bu kazancını sadaka olarak dağıtırsa, onun bu sadakası kabul edilmez. Bid'at sahibine hürmet etmek için yürüyen kimse, İslam'ı yıkmaya yardım etmiştir. Hakiki muhabbet, insanın kendi vasıflarının, sıfatlarının hepsini unutarak, sevgiliyle beraber bulunmaktır. Vera beş şeyle olur. Birincisi ilim. İkincisi edindiği bilgileri hatırlamak. Üçüncüsü Allahü Teala'nın azamet ve kibriyasını, yüceliğini ve kudretini hatırlamak. Dördüncüsü Allahü Teala'dan haya etmeyi hatırlamak. Beşincisi Allahü Teala'nın kendisine gazap etmesinden korkmayı hatırlamak. Vera sahibinin üç alameti vardır. Birincisi, az şeyi sever. Çünkü az şeyin hesabı da az olur. İkincisi, az konuşmak. Üçüncüsü, az yemek. Üç şey de, vera sahiplerinin yaptığı şeylerdendir. Birincisi, ölçülü ve delilli konuşmak. İkincisi, gecesinde ve gündüzünde Allahü Teala'nın yasak ettiği şeylerden sakınmak. Üçüncüsü kendisiyle meşgul olup insanların ayıplarından bahsetmemek. Bir kimse Allahü Teala'nın büyüklüğünü, kudretini, yegane hüküm sahibi olduğunu tefekkür etmedikçe, düşünmedikçe gerçek veraya kavuşamaz. Allahü Teala hepimize din ve dünya selameti versin. Son nefeste kelime-i şehadet getirerek çene kapamayı nasip etsin. Amin. Amin.